Buraya vurayım mı?
Yerinde kalacak da tutma, tutma işte. Tutsa bile o ekipten oraya gitme.
Atatürk Köşkü e, röle ve restorasyon ve restitüsyon işimiz iki bin yirmi yılında Sayın Başkanımızın riyasetinde Atatürk Köşkü ile ilgili bir e, teknik heyet kuruldu. Bu teknik heyette üniversiteden hocalarımız, e, dışarıdan danışman hocalarımız, e, kendi birimlerimizden ilgili arkadaşlarımızla birlikte bir heyet kurularak e, burayla ilgili gerekli çalışmalar geçmişine dönük yapıldı, e, raporlandı. Sonucunda e, Anıtlar Kurulu'na bu proje sunuldu. Anıtlar Kurulu'ndan da iki bin yirmi bir yılında projemiz onaylandı. Akabinde de biz ihale hazırlık çalışmalarına başladık ve iki bin yirmi bir yılında ihalemizi yaptık. Akabinde yer teslimimizi yaptık. iki bin yirmi iki yılında aktif olarak inşaat süreçlerimiz başladı. Bu devam ederken yine tabii buradaki eşyalar, E, bu, buradaki eşyaların durumu ile ilgili yine uzman ekipler tarafından eşyalar alındı. Şimdi nitelikli bir şekilde aslına uygun olarak tamiri yapılmakta. Bir, biz restorasyon işi, işini tamamladıktan sonra gelip yerlerine montajı yapılacak. E, bütüncül anlamda sadece röleve restitüsyon ve restorasyon değil, akabinde de işte aynı şekilde buradaki eşyalar, perdeler dahil çok ince eleyip sık dokunarak bir süreç yürütülmekte Atatürk Köşkü'nde. E, bizler e, röleve, restitüsyon ve restorasyon anlamında e, şu ana kadar neler yaptık? E, binayı, binanın içerisini ve dış, dışını tamamen raspalarımızı yaparak, tamamen söküm işlemlerimizi yaparak e, bir e, ham hale getirdik. Şimdi de yavaş yavaş kaplama imalatlarına başlayacağız. Sıvalarımızı yapacağız. E, akabinde dış cephe e, sıvalarımızı yapacağız. Dış cephe temizliklerimiz tamamlanmış. E, çatı imalatımız devam etmekte. E, bu nevi işler e, devam ederken çevrede de aynı şekilde çevre korkulukları, çevre zemini, çevredeki aydınlatma imalatlarını da yaparak e, imalatımızı tamamlayacağız. Hedefimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Sayın Başkanımızın riyasetinde Atatürk Köşkü'nü hizmete açmak.